Bugün sizlerle birlikte Ibis Paint X yapacağız. Yapacağız ya abi, neydi bunun adı?
Is Paint.
Yanımda arkadaşım yani kanki var.
Kanki.
Hangi renk?
Hangi renk?
Bir renk söyle.
Hiçbir şey.
Siyah mı?
Arkadaşlar bu arada ben de video çekiyorum yanında.
Evet.
Başlatıyorum videoyu. Bunları. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bekle, daha başlamadı.
Bugün Baş...
<laughs> Arkadaşlar kankama video çekmeyi öğretiyorum.
<laughs>
Ya oraya değil.
dur dur ilk önce şey yapacağım.
Ya kat. Allah'ım ya. Neyse ben biraz şunu öğretip geliyorum.
Tamam. Herkese merhaba.
Arkadaşlar geldim, öğrettim. Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Renk.
ne rengi? Tamam, mor.
Bir renk. Tamam, mor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ibis Paint'te yenimi yapacağım. Ee, bugün yorumlardan <laughs> yorumlardan bir istek geldim. Mor, her yere mor yapmamı istediniz. Bugün mor yapacağım. Arkadaşıma da mor dedim. Arkadaşımla beraber yan yana video çekiyoruz şu an.
Tamam. Hayır. O kadar malız ki.
Saçından <laughs> şu an saçından başlıyorum.
Neyse arkadaşlar, benden bu kadar.
Ya bu mavi.
Su.